Tunalar Jeep Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben servis yönetmeni Evren Güzey. Bugün sizlere servis kampanyamızdan bahsedeceğim. Renegade, Compass model araç sahibi A Filo hariç müşterilerimizin mekanik on beş bin T L ve üzeri servis harcamalarında ücretsiz bir yıllık uzatılmış garanti paketi hediye. Kampanyamız bir Ekim otuz bir Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerlidir. Genel garanti prosedürü hakkında bilgi paylaşmak gerekir ise, binek araçlarınızın yasal garantisini takip eden iki yıl ya da altmış bin kilometre tüm mekanik aksamı garanti belgesinde sayılan şartlar dahilinde üretim hatalarına karşı distribütör garantisi altındadır. iki yıl ya da altmış bin kilometre olan garanti süresi boyunca periyodik bakım ve onarımlar için yetkili servislerimizi tercih ederseniz, garanti süresinin bitimini takip eden bir yıl ya da yüz bin kilometreye kadar akü ve tekerlek lastikleri harici servis sözleşmesiyle size sunulan ücretsiz onarım hizmetlerinden yararlanabileceksiniz. Sizler de servis kampanyalarımızdan haberdar olmak ve fırsatlardan yararlanmak için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.